Ee, bu bağlamda daha çok serbest muhasebeci, mali müşavir arkadaşları ve insan kaynakları yöneticilerini en çok e, ilgilendiren haller e, S G K bordrolarını nasıl yapacağız? Mart ayında biliyorsunuz Mart ayı çok çeşitli bir ay. Yani çeşitliliği şuradan oldu. Başlangıçta işler bıçak sırtı gibi kesildi. İşletme sahipleri panik haliyle bir ücretsiz izine gönderme halleri oluştu. Peşinden Cumhurbaşkanlığı'nın açıklaması üzerine kısa çalışma talepleri gelmeye başladı. Ee, ve bahsettiğimiz e, zorlayıcı nedenin ilk yedi günün de işverenin e, yarım ücretini ödeme kuralı da düşündüğümüz zaman işte bordrodaki çeşitliliğimiz artmış oldu. Bunu şöyle açmamız gerekiyor. Örneklerle e, biz beş Mart itibariyle işletmemizde işler düştü. İşçilerimizi ücretsiz izine göndermiş olabilirsiniz. Evet, ne, ne zamana kadar? Diyelim ki on beş Mart'a kadar. on beş Mart'a kadar ücretsiz izin ama biz e, bu süreçte kısa çalışma ödeneğinden faydalanma çabasına girdik ve bu çabamızı yirmi, yirmi Mart itibariyle başvurduğumuzu düşünelim. Yani kısa çalışma başladığı tarih yirmi Mart demiş isek beş Mart'la yirmi Mart aralığında bir boşluğumuz oluştu. K-, e, ücretsiz izin diye işçilere imzalattığımız belgeler varsa evet oradan bir boşluk oluştu. yirmi Mart itibariyle kısa çalışmaya başvurduğunuz için ilk yedi günün, ki burada da asıl sorun e, burada oluşuyor. O sorun da şu: ilk yedi günün tamam ücreti, yarım ücret ödenecek. Bu anlaşılabiliyor. Ancak S G K anlamında gün sayısı ve prim kazancı ne kadar olacak? E, bu, bu amaçla e, yapacağımız işlem şu olacaktır. Bir, ilk yedi günün asgari ücretin, yarım ücretin asgari ücretin altında kalıp kalmadığını, yani günlük tutarının doksan sekiz lira on kuruşun altında kalıp kalmadığını e, bakacağız. Evet, doksan sekizin altında kalıyor ise kişinin e, brüt ücretinin günlük tutarı, e, yedi günlük sigorta prim tahakkukunu e, tamamını işveren tahakkuk ettirecek. Aradaki farkı işçi ve işveren hisselerini de işveren ödemekle mükellef. E, asgari ücret üzerinden sigorta tahakkukunu yapacak. Neden böyle? Çünkü beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu seksen ikinci maddesi e, bir gün için bir tahakkuk var ise asgari ücretin günlük tutarından az olamayacağını emretmiştir. Dönüyoruz dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kırkıncı maddesine. Burada da e, zorlayıcı nedenlerden dolayı Her güne yarım ücret der. Her güne dediği için yani yedi günlük bir dilim var ve bu yedi günün yarım ücretini e, tamam e, işveren ödemek zorunda der. Ha, demek ki evet, yarım dediği için ya, o her güne bir tahakkukumuz var. Sigorta primi de asgari ücretin altında düşüyorsa e, S G K'nın seksen iki maddesi gereği de asgari ücrete tamamlayacağız. E, özet olarak yedi günlük sigorta primini dahil edeceğiz. Mart ayının e, yedi gününü e, e, bu asgari ücretin e, günlük kazancı kadarıyla prim tahakkukumuzu yapacağız. Ancak işçilere ücret bordromuz, işçi ücretini öderken yarım ücretini ödeyebilirsiniz. Çünkü kanun açık bir şekilde e, yarım yedi günlük, ilk yedi günlük ücretin yarısının ödeneceğini emretmiştir. Yalnız benim bir önerim var. Özellikle muhasebeci arkadaşların işverenleri ikna etme açısından söylüyorum. Bu bir öneri, zorunluluk değil. E, şöyle ki, şimdi işletmelerimizin tamamında e, kırk beş saate kırk beş saat çalışmayacak dememiş olabiliriz. on beş saat kuralı vardır, otuz saat vardır, kırk beş saat vardır ya da yirmi iki buçuk saat vardır. Dolayısıyla bu bir karmaşa yaratacaktır. Çünkü her bir e, çalışılmayacak saat ya da çalışılacak saat bordro tekniği bakımından sorun olacaktır. Öneri olarak işverenler e, zaten asgari ücret üzerinden primlerini de ödemek durumundalar. Mümkünse e, asgari ücretin e, o yarım ücret değil de tamamını ödeyerek ilk yedi günün e, bu amaçla bu sıkıntıdan muhasebeci mali müşavir arkadaşları kurtarırlarsa, bu konuda e, bir özveride daha bulunurlarsa e, çok iyi olur. Çünkü muhasebe tekniği anlamda da gerçekten çok yoracak e, muhasebe ofislerini bir uygulamadır. E, biz yedi, yirmi Mart'ta kısa çalışmaya başladığımız örnekte yedi gün dedik. İşte Mart'ın bir caz-, e, sıkıntısı da otuz bir gün sürmesi. Evet, yedi gün ekleyince yirmi yedi günü ku-, gel-, ulaştık. İlk beş gün ücretini aldı verdiğimiz örnekte. Sonra on beş gün ücretsiz izine çıkardık. Daha sonra yedi gün yarım ücretini ödedik. E, peşinden üç gün eksiğimiz kalıyor otuz bir şey, sürmesi nedeniyle. Dolayısıyla üç günde kısa çalışmadan, e, faydalanacak. Yani Mart ayının bu verdiğim örneğe özgü olarak eksik gün kodu yirmi yedi olmalı. Diğer birçok nedeni içinde barındırdığı için. Neden? Bir, on sekiz kodumuz var. Evet, üç gün kısa çalışmadan faydalanacak. İki, e, ücretsiz izin veya işçi rapor da almış olabilir ki bu ayda rapor alma sıklığını da çok yaşandığı da bilinen bir gerçek. Eksik gün kodu işte sıfır bir var, istif, e, e, ücretsiz var, yirmi bir vesaire derken yirmi yedi kodu. Eğer diğer eksik gün kodlarımız yok ise direkt kısa çalışma e, yirmisi itibariyle biz kısa çalışmaya başladık. Daha öncesi işçimiz tam çalışmış diyor isek evet yirmi yedi gün, günlük sigorta tahakkukumuz, üç günlükte on sekizden eksik gün bildirimiyle Mart ayından sıyrılacağız. Ancak her ay kendine özgü bir tepki veriyor bu kısa çalışmada. Bir başka vereceğim örnek de Nisan ayı itibariyle, yani bir Nisan'da kısa e, çalışma ödeneğini alan bir örnekle yol almak istiyorum. bir Nisan'da e, başlayan bir arkadaşımız kısa çalışmaya e, yedi gün yarım ücretini evet tahakkuk edecek. Geri kalan yirmi üç günün e, eksik gününü eğer ayın bütün günleri, haftanın bütün saati çalışmayacaksa, yani kırk beşe kırk beş yazmış isek evet sorun yok. E, yedi gün sigorta, geri kalan yirmi üç gün on sekiz kodu. Ancak e, az önce de bahsettiğim üzere işletme e, işim benim e, tamamen kapatılmış ya da hiç gelmeyecek gibi değil de işçim e, ha, ayın yarısı yani yirmi iki buçuk saat çalıştığını düşünelim. yirmi iki buçuk saat çalışmada ne yapacağız sigorta gün sayısı? Öncelikle ilk yedi günü bir kenara bırakacağız. Evet, ilk yedi günün yarım ücreti ve S G K e, taban ücretini de dikkat alarak evet geriye kaç günümüz kaldı? yirmi üç günümüz kaldı. yirmi üç günün de yirmi iki buçuk saat haftalık çalışacak dediğimiz zaman mantığı şudur. Yarısı gene çalışılacak demektir. Yani yirmi üç güne isabet eden on iki günlük bir sigorta tahakkukumuz daha olacaktır. on iki artı yedi e, on dokuz gün sigorta tahakkuku yapacağız. Kim için? bir Nisan'da kısa çalışmaya başlamış ve e, haftada yirmi iki buçuk saat e, çalışmayacağını belirten kişiler için. E, dolayısıyla bunu on beşe ya da e, otuz saate göre orantılayarak bir e, hesaplama yapmamız gerekiyor. Buradaki yanılgımız şu olabiliyor. yirmi iki buçuk saat dediğimiz zaman alışılagelmiş bir kuralımız vardı. O da neydi? E, kısmi zamanlı e, çalışanlarımız vardı. Yani haftalık kaç saat çalıştı? Topla ayı böl yedi buçuğa şu kadar gün sigorta. Bu kısa çalışma ödeneğinde bu mantıktan yürümeyin lütfen. Bu sizi yanılgıya atar. Çünkü e, genel tatil ve hafta tatili de e, çalıştırdığınız oranda e, işverene ve iş kurumu yüklenecektir. Yani e, az önce verdiğim örnekte farkındaysanız yirmi üç günün yarısı dedik. Evet, on iki gün buradan geliyor mantığını da buradan işledik. Ama Nisan ayındaki Atlamamız gereken bir husus daha var. O da ne? Şu: yirmi üç Nisan genel tatil günümüzün olması. Ee, bizim dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu der ki genel tatil günü bir kişi gelip çalışır ise o güne ilişkin yevmiyesi tam olarak verilir der. İşte tam da burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Fiili olarak bizim işçimiz yirmi üç Nisan günü bize iş gördü mü? Bunun saatinin önemi yok. Bu bir saatte olabilir, tam günde olabilir. E, haftalık çalışma saatinizin e, kısa çalışma ödeneğinde belirttiğiniz şeklinde uygun bir şekilde. Evet, verdiğimiz örnekte gelip bizim işçimiz dört saat öğlene kadar çalıştı. yirmi üç Nisan'da dediğimiz zaman o güne onun e, ödenecek ücreti e, dört saatlik ücretinin dışında bir yevmiye daha vermemiz gerekmektedir. Dolayısıyla yirmi üç Nisan genel tatil günü fiili çalışmalar yaşandığı zaman bunu gözden kaçırmayalım diye özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir başka husus, bu çalışmadıysa ne olacak sorusu belki aklınıza geliyor. Evet, çalışmadıysa yapmanız gereken hiçbir şey yoktur. Şu örnekleri verirsek hemen rahat bir şekilde algımız gelişecektir. Nisan ayında biz bir Nisan'da kısa çalışmaya başvurduk ve işçimiz hiç gelmedi. yedi günlük evet yarım ücretten ödedik, sigortasını yaptık. Diğer kalan yirmi üç günü on sekiz koduyla bildiriyoruz. Ee, kısa çalışma ödeneğini İşkur'dan işçimiz alıyor. Ee, Ma-, Mayıs ayı kısmen belki daha rahatlayacağız. Çünkü Mayıs ayında hiç e, aynı şekilde devam edecektir. Eğer çalışmalar var ise Nisan ayı örneğindeki gibi bir Nisan ve on dokuz Mayıs genel tatilini gözden kaçırmayalım, dikkat anlamında söylüyorum. Ee, bunlar çok önemli hususlar. Daha sonra kazancın primini yatırmadınız, eksik bildirdiniz, işçinin ücretini gereği gibi ödemediniz e, anlamına gelecek e, durumlarla maruz kalmamanız ve idari para cezasıyla karşılaşmamanız için e, bunu şiddetle dikkatlerinizi çekmek istiyorum.